Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ertuğrul. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte SimCity oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Bilmiyorum neden evet arkadaşlar dedim. Arkadaşlar bu videom yüklenmesi lazım. Bak, yüklenmesi için on günde olsa uğraşacağım. Çünkü benim normalde ilk videom SimCity olacaktı. SimCity videosunu çektim. O zaman sesini de kısmıştım. Yani on yedi dakikalık çok güzel bir bölümdü. Ve onu bölüm bölüm yapacaktım böyle. Çok güzeldi abi. O kadar güzel yaptım ki yani. Neyse işte yüklenmedi. İkinci kere bir daha çektim. Yine yüklenmedi. Bir de bilgisayardan denedim. Yine yüklenmedi. O zaman telefondan yüklüyorum çünkü bilmiyordum. Şimdi birazcık başladım. Önceki kaydım kötü oldu. Benim sesi de açık unutmuşum. Şimdi bakalım sesimiz kapalı mı? Lan oğlum. Ha, illa ki bunu koyacağım. Evet, küçük bir fabrika koyalım şuraya. İnsanlar rahatsız olmasın. Tabi bunları şey yapacağım. Şimdi buraya koyduğum için işte düzenleyeceğim şehrimi arkadaşlar. Böyle kalmayacak yani. Topla topla. Topla topla. Evet topladım arkadaşlar. Ye. Ama sanki bilmiyorum gibi davranıyor. Bu benim çok şeyimi bozuyor sinirimi. Ya ben bunu dördüncü sınıftan beri oynuyorum ya. Siz hayırdır ya. Evet. Ev inşa etme. Bize Smelon kazandırmış. Smelon bu mu? Smelon ne? Bilmiyorum. O su ihtiyacı. Suyunuz yok muydu bugüne kadar? Gidin. Önceden nerede taşıyorsanız, yaşıyorsanız, pişicik yapıyorsanız işte yapın. Harika, yüzde iki yüz daha güzel kokuyorum. Tabi arkadaşlar yani. Tamam git artık çocuğum. Allah Allah, devlet başkanının karşısına izinsiz geliyorlar ya. Evet şimdi yol ekleyebiliyor muyum? Ekleyemiyorum. İlla ki buraya mı gideceğim? Tamam he, hadi geleyim. Hadi geleyim. İlla o Max şehrini bana göstertireceksin değil mi? Arkadaşlar şu SimCity'de en üzüldüğüm şey ne biliyor musunuz? elli iki level hesabımın gitmesi. elli iki ya. Sizin Brawl Stars'ta yüz bin kupalık hesabınız olsa ve gitse üzülürsünüz değil mi? Aynı şey işte. Tamam hadi git. Hadi git. He he. Hadi Daniel hadi. Bizimki Max değildi ya. Hayır şehrim bilmem ne diye adam mı oldu ne? Şimdi bazı isimler şehrinize taşındığına göre şehrin artık gerçekten isme ihtiyacı var. Zeytin Vadisi değil arkadaşlar tabii ki de. Ben eskiden Talibistan koyuyordum. Şimdi çok muazzam muazzam bir isim olmamız lazım. Talibistan olmaz. Talip oyunda. <laughs> Hayır olmaz. Hmm, ne olabilir? Ne olabilir? Allah Allah. Niye aklıma bir isim gelmiyor? Arkadaşlar düzünü, düşünün. Ne olsun, ne olsun, ne olsun. YouTube C Here Vadisi. Evet, YouTube Sihir Vadisi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Wow. Ne YouTube Sihir Vadisi olmuyor. Tamam. <laughs> Geçersiz diyor arkadaşlar. Ee, ne olabilir, ne olabilir? O zaman Talipistan. Talipistan. Evet arkadaşlar, Talipistan hoş geldiniz. Yeah. Bu heyecan verici şehrinizin ilk yönetim binası için bir belediye başkanı binası. Yok, belediye binası. Evet arkadaşlar, ben ben niye konuşamıyorum ya? Türkçe öğretmenim, bu videoyu izlemiyorsunuzdur umarım. Ama şimdi benim yol yapmam lazım abi. He, tamam tamam, oluyor oluyor. Ee, tamam. Şimdi arkadaşlar ben evleri şuralara inşa etmek istiyorum. Buralarda benim böyle sitelerim olsun. Şu olmaz ama olmaz. Tamam. Böyle olsun. Şimdi evleri buraya yapacağım arkadaşlar. Yine uzun basalım. yüz dört kişi nasıl yaşıyorsunuz bir evde ya? Tövbe yarabbim. Ya arkadaşlar kirayı ödememek için evde dört yüz dört kişi yaşıyorlar o evde valla. Nasıl bir şeyler anlamadım. Sen de böyle yapalım. Bir de karşısına komşusunuz artık siz. Sana da hemen verelim şunu. Belediye binası dur. Şehrimizi yerleştiriyoruz canım belediye binam benim. Şimdi arkadaşlar bu arka taraflara e, buradan bir yolumuz olsun. Bu arka taraflar fabrika alanlarımız. Bizim fabrikalarımız burada olacak. Ve her şeyimiz burada olacak yani. İhtiyacımız, fabrikalarımız, her şeyimiz. Bunlar kirli olduğu için buraya koyuyorum arkadaşlar. Normalde aşağılara koyardım. Fakat oralar da iler, ilerlerde, ileriki bölümlerde açılacağı için o yüzden oraya koymayacağım. Çünkü oralarda da artık insanlar olacak. Bunu buraya koymam kötüydü. Şu yolları bir yıkalım arkadaşlar. Evet. Evet, buldozerle ye. Şimdi bunu böyle köşeye koyalım. Abi ya olmaz ama ya. Şurayı buldozerleyelim, evet. Şimdi yol yapalım. Şuraya bir tık gitti. Sonra böyle gelsin, evet. Bakalım olacak mı köşeye? Oldu. Fakat bu sefer de buraya bir şey koyamayacağız. Veya buraya da suyu koyarız arkadaşlar. Evet, bizde çare bitmez. Şimdi belediye binası bir şey diyor fakat buraları da arkadaşlar buralara yakın koymamız lazım. Çünkü insanlar buradan alışveriş yapıyor. Evet, çok muazzam bilgi. Alın bir yerlerinize monte edersiniz artık. Şehir günlüğümüze bir bakalım. Evet. Üstüne dokunduk. Açık açık açık. Evet, çok muazzam bir şehir günlüğü. İlerleyelim ilerleyelim.
Berkcan Güven şarkısı arkadaşlar. Buraya da renk, reklam vermiş Allah'ım. Bunu ama şuraya koyalım ya. Burada ev koyarız. Yani şurayı bir güzelce ne yapmam lazım ya. Şu ev de inşa edilsin. Tamam al. Aa arkadaşlar fabrikayı unuttuk. Şuraya şey yapalım. Allah unuttum arkadaşlar. Nasıl ya? Neyse iki tane daha standart küçük fabrikamız var. Bunları da hemen şöyle koyalım. Ama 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 gel buraya. Gel buraya arkadaşım. Canım arkadaşım benim sucum. Evet buldozerle şurayı buldozerleyelim mi? Evet buldozerleyelim. Buldozerle fakat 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 lan yol yap. Abi yolsuz şehir. Yolsuz. Aa, arkadaşlar. Abi ama bu ne ya? İstediğim gibi olmuyor ki. Ben şu köşeye koymak istiyorum. Sen değil sen değil ya. Bir dur ya. Ben şuradaki fabrikayı şuraya koymak istiyorum. Koyamıyorum. Neyse olsun o zaman böyle dursun. Bakalım bunu en fazla buraya koyabiliyoruz. Tamam. Tamam. Bunları böyle ayarladık. Bir ev daha, bir ev daha yapalım. Şehrimizin nüfusu artıyor. İlerleme. Arkadaşlar çok sıcak ya. Da oğlum hani bir şey açılmadı ki. İlerleme diyorsun. Bir şey yapmıyorum vallahi ayıp. Abi ben sizi niye unutuyorum ya? Ben bu oyunun prosuyum. <laughs> Evet bekleyin. Bekleyin arkadaşlar. Yönetim binası resmi. Evet. Yönetim binası simgesi arkadaşlar. Resmi değil. Başkan görüş baloncuklarımıza dokunun, özel bir şeye vesile olabilir. He canım he yavrum, benden daha mı iyi bileceksin? Ben başkanım arkadaşlar. O yüzden abone olun. Sen ne istiyorsun? Aa çivi. Allah Allah alamıyorum ya. Nasıl yok ya? Bak sen yapıyorsun iki dakika. yirmi bir saniye evet arkadaşlar. yirmi saniye boyunca bunu izliyorsunuz. İzlemeyeceğiz. <laughs> Genişleme kilidi onuncu seviyede açılırmış. Biz daha ikinci seviyeyiz. Ah benim elli ikinci level şeyim hesabı. Konuşamıyorum bile arkadaşlar bakın. Oyun o kadar e, abone olun arkadaşlar. Evet şimdi demirlerimiz geldi. Demirlerden ilk önce bir tane çivi yapalım. <laughs> Başka kalmadı. Başka kalmadı arkadaşlar.
Evet sen daha yapıyorsun. Sen daha yap. Abi nasıl daha ev yok? Yani ne olması lazım? Sen bir tane ahşap istiyorsun. Tamam seninki yolda. Sen bir tane çivi istiyorsun. Seninki de yolda. Sen de bir tane ahşap istiyorsun. Tamam sizinki yolda. Abi çivi bu oyuna çok değerli ya. Bu da tamam abi az kaldı. Bakın. Birazcık daha dayanın. iki dakika. iki iki millet. Ev için bir yıl bekliyorsunuz. iki dakika bekleyemiyorsunuz. Arkadaşlar bunlar nasıl insanlar? Bunlar benim şehrimde yaşıyorlar bir de ya. Kovacağım bunları ya. Ne tür bir insanlar ya. Parklar ne zaman açılıyor? Parklar üçüncü seviyede. Evet. Acaba kayıt kaç dakika oldu? Aa oyun lan oyuna garip şeyler oluyor arkadaşlar. Evet beş saniye daha bekleyin, hemen sizin işinizi çözeceğim. Ahşap isteyen vatandaşlar da onlar da bir dakika beklesin. Çivi isteyenler dört beş dakika beklesin. Evet hemen size bir şey yapalım. Bir şeycikler işte. Tamam yedide dört sana verdim. Sonra ilerleme diyor. İlerleme bakalım. Güzel şehrim. Abi dur bir. Tamam dur arkadaşım. Şehir günlüğümüze bakalım. Güzel şehrim varmış. Açıkmış. Büyüyen şehir var. Yoğun üretim seviye üç gerektirir. Seviye dört. Seviye beş. altı. Böyle gidiyor işte arkadaşlar. Evet dediğim gibi abone olun. Ve kayıt kaç dakika olmuş bilmiyorum. üçte üç. Evet seninle ne yaptım? Abi şehir deposu nasıl boş ya? Şehir deposu nasıl boş? Pardon bu da değil. Buradan dükkanlara bakıyoruz. İnşaat malzemeleri var. Dördüncü seviye gerektiriyormuş. Bakalım bu sekiz. Bu on. Bu yirmi dokuz. altı mı? Allah Allah. Altıncı seviye gerektiriyor ve sonunda bilmiyorum, anlamadım. Evet. Şimdi tamam iste. Evet şimdi arkadaşlar hangisini almamı istersiniz? Bu. Ha bu o değil. Arkadaşlar pardon çok özür dilerim. Evet bir şey tamamlandı dedi. Gitti. Ee, şimdi yeni bir ev yapalım ilk önce. Bunu verelim. Sen ne istiyorsun? Sen de bir de bir istiyorsun. Sen ne istiyorsun? Sen büyü. Aa, ama artı elli iki artı yüz elli dokuz arkadaşlar maalesef buna vereceğim. Ben de istemiyorum ona vermeyi ama artık ne yapalım. Şimdi bunun karşısında bir fabrika daha. Bunlar karşılıklı böyle çalışsınlar. Şimdi buraya böyle bir şey yapalım. Tamam buraları yaptık. Şimdi arkadaşlar bir ev daha. Ev yapalım hemen. Buraya koyabiliyor muyuz? Koyamıyoruz. Evet buraya koydum evi. Buraya koydum. Mükemmel başarı, mükemmel. Bugün terfi alacağım gün. Oo ne mutlu sana da çalışacak yer. Herkes mi patron?
Aa, üçüncü level olduk. Level ne ara atlanıyor? Şimdi sen kaç? yüz kırk. Ne yaptın ya? beş bin, dört bin. O zaman modern sanat parkı koyalım. Ama bunu böyle yapsam böyle olacak. otuz beş getiriyor. E, illa ki otuz beş getiriyor bu. Burada on getiriyor. Burada da otuz beş getiriyor. Burada da otuz beş getiriyor. He. Şimdi böyle olunca farkı yok. O zaman buradaki yeni koyacağım evleri de şuraya koyayım. Fakat birazcık daha yol yapalım arkadaşlar. Yol önemli. Yol önemli, evet. Burası işte sitelerimiz olacak arkadaşlar. Bence şehrin, nasıl diyeyim? Ee, şehrin tasarımı böyle çok güzel. Onu diyeyim. Evet, şimdi size birazcık daha şey yapalım. Abi daha siz ne istiyorsunuz ya? Nüfus dedi, bir şeycikler dedi. Allah bilmiyorum arkadaşlar yani. Şimdi sen ne istiyorsun? Senin çivin <laughs> yolda diyecektim. Aa, tahta da isteyecekler şimdi bunlar. Sen elli iki tane getiriyorsun. Sen de elli iki tane getiriyorsun. O yüzden sana veriyorum oyumu. Evet, sen ne istiyorsun? Sen ahşap istiyorsun. Bizim ahşabımız yolda. Evet, hemen geliyor. Sen de ahşap istiyorsun. Hemen yolda. Hemen hanımefendiler, beyefendiler, vatandaşlar, yatandaşlar. Evet, sürekli yutkunuyorum. Umarım videoda gözükmüyordur. <laughs> Yani nasıl gözükmüyor ya? Gözükmüyor ne demek ya? Umarım duyulmuyordur diyecektim. altıda dört. Sana verdim, sana verdim. Abi bu iki dakika değil mi? Ha tamam, az kaldı. Evet arkadaşlar. kırk üç kırk dört saniye falan bir şeycikler kaldı. Şimdi daha hala şey yok. Ee, alabileceğimiz bir şeycik yok. Evet, bunu koyalım. Abi bizim şu anda hiçbir değerli yerimiz yok. Evet canım. Şuradan yoldan değil. Evlerde bakın değerli yerler, düşük arsa değeri, yüksek arsa değeri, her yer aynı resmen. Zaten ev için herhalde. Lüks evler, birinci sınıf evler, standart evler. İnşaattaki evler lüks evlere giriyor. Nasıl oluyor bilmiyorum. Evet, sekiz yüz yetmiş bir nüfusumuz var arkadaşlar. Tebrikler. Tebrikler bana, tebrikler. Abi sen daha üç dakika ama senin daha çok var ya. Sana hemen abi. Hemen abi. Arkadaşlar like atın ya. Vallahi like atın ya. Like'larınıza muhtacım arkadaşlar. Evet, sana verdim.
Sen elli yedi getiriyorsun. Sen kaç tane getiriyorsun? Sen elli iki getiriyorsun ama sen daha fazla getiriyorsun. O yüzden sen hak ediyorsun bu işi. Şimdi bir yerleşim bölgesi daha. Evet, konuşamıyorum yine. Ama ilk önce şu yolu bir yıkalım. Şu iki yolu. Çok dıt yapmışım. Buldozerliyoruz. Burayı da buldozerliyoruz. Evet şimdi. Aa, ama olmaz ki ya. Evet dur o zaman şuradan şöyle yapalım. Şuradan şöyle uzatalım. Uzatalım. Tamam. Bu yolumuzu yaptık fakat şimdi ha tamam. Burayı kesebiliyormuşuz. Kesemeyeceğiz diye korktum. Bir ev daha. Bu biraz önceki ev büyük ihtimal. Şimdi ya ama olmaz ki böyle, ne yaptın ya sen? Bunlar çok yavaş oluyor. Çünkü koymamışım arkadaşlar. Evet, koysaydım hızlı olurdu herhalde. Evet, başkanımız tam bir rockstar. Onun için bir fan kulübü açacağım. Ay aman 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 aman. Eksik olmasın. Eksik olsun. Arkadaşlar ya sözü de unuttum. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadar yani. Montajlı olabilir bu video. Yani onun için kusura bakmayın. Montajlı da olabilir. Bilmiyorum artık. Videoda görmüşsünüzdür zaten. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz videolara tıklayın arkadaşlar. Tıklayın. Tıklandınız mı? Tıklamayın daha. Bu video bu kadar olsun. Yani klasik kapanış yapmayacağım şu anda. Video on dakika oldu mu olmadı mı bilmiyorum. O yüzden saçmalıyorum. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz videolara tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Yine klasik kapanış yaptım ve ben gidiyorum. Bay bay.